Abi belki düz kafalı olduğum için anlamıyorum. Bize en yakın galaksi iki buçuk milyar ışık yılı uzaklıkta. Bu kadar büyük ve kompleks evreni yaratan bir yaratıcı senle benle neden uğraşsın? Büyüklük dediğin nedir ki yaratıcı için? Bütün evreni yüz trilyon kere küçültelim. Küçüldüğümüzü fark eder miydik? Hayır. Her şey göreli olarak yine aynı olacaktı. Büyüklük küçüklük Tanrı için nedir ki? Laz müteahhit argümanı, evet. Yani Tanrı'nın kısıtlı kaynağı mı var? Niye küçük bir evren yaratmak zorunda kalsın? Çok sorulan bazı sorular var. Tanrı'yı kim yarattı gibi. İşte bu da onlardan biri. Neden evren koskoca? Bunlar benim inancımı zerre kadar sarsmayan, hiç düşünmediğim bile, cevap bile aramadığım, a priori bilinen sorular yani. Bir mana bulamıyorum ben. Ayrıca evet, Ervin doğru dedi. Allah gibi düşünmeye çalışıyorsun. Allah'la empati kuramazsın. Allah gibi düşünemezsin. Ev, bu evrendeki ve muhtemel diğer evrenlerdeki her zerreden haberdar olan bir güçten bahsediyoruz. Ve böylesi bir güç bu kadar büyük evrende insanla niye uğraşsın gibi bir soruya maruz kalıyor. Hakarettir bu soruyu sormak Allah'a ya. <laughs>